Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Block Strike oynayacağız. Bugün Project Bunny Hop'ta Speed haritasında dolaşmak istiyorum. Yani oynamak istiyorum. Kazanabilirsek. Ya ama sıfır ölü olması sıfır ölü olmazsa iyi olur. Kayıt devam eder. Bilmiyorum. Birazcık internet sorunu olabilir arkadaşlar. Onun için çok özür dilerim. Olursa özür dilerim. Birisi Türk var mı dedi. Ben Türk'üm. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Video çekiyoruz dedik. İnanmazlar. Kayıtlama YouTube için mi? Evet. Evet diyemedik. Evet. Arkadaşlar şu an bir şey diyeceğim. Burada bir Babacan Enes diye birisi var arkadaşlar. Her, her zaman kız var mı diyor. Birisi de kız, birisi kız var dedi birisi. Kız çıktı. Sonra ondan dedim ki benimle çıkar mısın dedi. Yani işte sonra ben onların arasına girdim. Öyle şey olmaz. Ben Babacan Enes'i uyardım. Ama beni dinlemedi. Ben, ben varım korkma dedim. Ben varım korkma dedi ama ben onlara daha yaşınız küçük dedim arkadaşlar. Dedim demişim de boş demişim. Hiçbir şey aramadı. Ne bir şey oldu ne. Sonra o, o kız dedi daha küçüğüz olmaz dedi. Ben dinledi. Bir. Sonra o Babacan Enes diyen kişi olan kişi de şey dedim. Ben varım korkma dedi. Daha o da küçüğüz dedi. Ben sonra haritadan çıktım tabii ki de. O yüzden resmen alışa olduk. Evet. Kayıtta bakalım. Kayıtta evet. Arasına girmem de kötü oldu.
Öldük hemen. Evet. Niye girmeyeyim ben aralarına? Oğlum onlar daha küçük, anlamazlar ama. Babacan Enes tabii ki ben küçüğüm onlardan. Ben on yaşındayım ama. Babacan Enes on üç yaşında. O kız da on iki yaşında. Olur mu dedi. Ben on iki yaşımdan on üç yaşındayım da. Olur mu dedi. Ben ol, ben araya girdim yine. Olmaz dedim. Çünkü küçüksünüz dedim. Ama beni yine dinlemedi. Ya dinletemiyorum ya. Onlar küçük. Çıkma teklifi edilmez bu yaşta. Kim dinler ki aman. Onu dinleyenden kapa. Söyleyende kapat. Hasan attı. Mükemmel. Mükemmel üstün yani yeteneğimle ne atıyor? Anlamadım. Ne oynasak ne oynasak ama oynasak oynayamazsak. Tabii ki de şöyle bir kayıttadır. Evet. İki de bakıp bakıyorsun derseniz arkadaşlar özür dilerim. Kayıtta mı diye bakıyorum. Bazenleri kendi kendine gidiyor. Videoyu çekemiyorum. Arkadaşlar videolarımı daha çok böyle videolar gelmesi için like atmayı unutmayın. Daha çok like gelirse daha çok video gelir. Bir de aşağıdan abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Gerçekten çok cansınız arkadaşlar. Ya hayırdır ya, bunların bir şey bir şekilde giriyor ama. Yani şimdilik. Evet, orada Türk vardır inşallah. Video çektiğimi söylerim ama onlar inanmıyor arkadaşlar. Video çektiğime inanmıyorlar. Ben de onları bir şekilde inandırmaya çalışıyorum. Ben YouTuber olduğumu söylüyorum, inanmıyorlar. Oğlum YouTuber'ız. Öleceğiz. No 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 kill no kill. Etrafı böyle böyle sıkıyorum ama bu şeyde yarıyor mu bilmiyorum. Bilmem eşem. Bilmem eşem. Bilmem eşem. Evet. Böyle videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Ama cansınız ya. Siz benim için atarsınız. Tabii ben daha yeni, kanalı yeni açtım, o yüzden bir takım sor takıntılar olacaktı. Daha yeni açtım. O yüzden birazcık ilk baş kötü başlıyor herkes.
Geber bir ya, Allah Allah. O gebertti. Resmen hain yaptılar bana. Bilip bilmeden giriyorlar ama ne olduğunu bilmiyorlar. Sonra yanlış şeye giriyorlar. Onu da bilmiyorlar. Ben şuradan gitmeyi onu biliyorum da. Gidemem. Onlar var. İki kişi ellerinde de güzel A K kırk yediler var. Beni gebertirler. Ah onlar şöyle bak arkadaşlar. Onları bir oh çekelim. Oh çekemedik. Onlar biz oh çekti ama. Dur gel lan buraya. Sana oh çekeceğim ben. Alın bakalım. Oh. Bu ne ya? Allah Allah. Daha sonra ona bir kere daha girdi. Gördünüz mü az önce? Banyo yaptı. Girmiş birisi. İşte o da Babacan Enes. Ona ben bir kere daha girmiş. Bir kere daha video çekmeden. Bir kere girmiş arkadaşlar. Ona dedim zaten. Babacan Enes sen misin dedim. O kızla çıkmayı şey yapan kızla o çık o kızla çıktın mı dedim. Ne kızı dedi. Bütün kızlar böyle. Az kişi kalmış ya. Hay. Videomuz bu kadar değil. Ondan sonra hiç kimse görmeden buraya saklanacağım arkadaşlar. Bulurlar ama. Mantıklı. Çok mantıklı. Bulurlar. Vallahi bulurlar. Boşver. Burası da iyiymiş ha. Şöyle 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 saklan. Ama burada adamlar görüyor. Zaten adamlar buraya çok fazla yaklaşmadığı için göremez. Böyle bilgiyi de size paylaştım. O hikayeyi unutmayın. O Babacan Enes hikayelerini. Daha çok o Babacan Enes hikayelerini duymak istiyorsunuz. Ve dislike atın. Şaka yaptım, ne dislike ya? Tam tersini attın. Yani like atın. Orası bir yüz lira bu videoya yani elli like gelmesi için bu videoya elli like gelsin arkadaşlar. Bu videoya elli like gelirse daha iyi Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Zaten yarın çekeceğim ne videosu? Brawl Stars videosu elli like. Tabi elli like gelir. Gelecek. Gelmezse yani bana ne? Şuraya gidiyor. Arkadaşlar ben oraya gitmeye çalışıyorum. Gidemiyorum.
Öldürüyor. Evet, çok kötü. Öldürmek dünyanın en kötü şeyidir. Öldürenin ağzına tükürürüm. Tüküremiyorum ki onu ben. Tükürsem annesi bana tükürür. Ay, babaları bana tükürür. Evet, gördüğünüz gibi benim düzenime bakın. E burası benim evim. Burası kimin evi bu? Burası benim. Burası benim evim. Evet. Adamın burada üstüne atlamaya çalıştım ama altı bakmaya geçemiyorum. Koca kafandan geçemiyor mu ki? Allah Allah. Koca kafa var. Ama zaten kaybedeceğiz ya. Atla git öl. Onu şey yapmadan öldürebilir miyim? Ve hadi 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 öldüremedim. Dünyanın en kötü oyuncusuyum. Bunu kendim söylüyorum arkadaşlar. Dünyanın en kötü oyuncusuyum. Böyle ölmek yok mudur hayatta? Hiç mi kimse böyle ölmedi hayatta ya? Hemen şuradan çıkalım mı? Arkadaşlar profil fotoğrafını siz şey olarak görme, görebilirsiniz. Normal B harfiyle. Ben öyle görüyorum ama bunun nedenini söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Yorumlarda ne olur belirtin. Şöyle bir şey. Ben şimdi profil fotoğrafı ve kanal adımı değiştirdim. Ama aynı kaldı. Adam biliyor. BRAWLER Berat Deliktaş yaptım. Fotoğraf, profil fotoğrafını da tabii ki de Brawl Stars logosu yaptım. Bir tane fotoğrafını. Ama yine aynı şekilde. Önceki şey kaldı. O B harfi bir de Berat Deliktaş adı kaldı. Bunun nedenini yorumlarda belirtebilir misiniz arkadaşlar? Çok sevinmiş, sevinirim. Bu arada yanıma birisi geldi. Türk var mı diyeceğim. Tabii de yoktur ama. Türk var mı? Ve benim klasiğimdir arkadaşlar. Her oyuna girdiğimde Türk var mı derim. Evet arkadaşlar. U M P, U S P, U S P mi adını unuttum şimdi. Bu silahın skin'i güzel olmuş mu? Güzel olduysa yoruma yazın.
Bugün arkadaşlar bir gün belki bir tane çekiliş yapabilirim. Brawl Stars hesap çekilişi. Ama abonem çoğalsın diye, çoğalırsa yaparım. Bu arada hiç kimse gitti, herkes gitti, ben de gideyim bari. Böyle olmaz yani. Bir kişi daha gelmesi gerekiyor için. Aa, Brawl Stars durdu. Ay, ay Brawl Stars diyorum. Şey durdurdu arkadaşlar.